Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kumbara geliyor. Evet, kumbara ve Kupa Ligi. Kumbara açıyoruz. Açıyoruz. Kumbaradan seksen dokuz mücevher, dört yüz kırk altın, on yedi tane. Evet, on yedi tane star hediye. Destansı, Süper Ender, De- Ender, Süper Ender. Ya çok kötü gidiyoruz. Ender, Ender. Oha, çok kötü gidiyoruz. Süper Ender. Süper Ender yine. Yine Süper Ender. Ender. Hadi bir efsanevi. Hadi bir gizemli. Destansı. Hadi bir efsanevi ya. Efsanevi sandım. Hadi bir efsanevi. Hadi evet. Evet. Amber mı? Evet, Amber'ın kostümü. Oha lan, bu yüz elli taşlık. Arkadaşlar, yüz elli taşlık kostüm çıktı. Bu arada kanala abone olursanız sevinirim. yüz elli taşlık kostüm çıktı. Bonus hediyeler. Katkı, en çok katkı bonusu. Evet, ondan destansı Ender. Bu kadar. Amber kostüm. Buradan da açıyoruz. Buradan da hiçbir şey. on kredi. Burada. Ve evet, Kupa Ligi. yirmi dört bindim. yirmi dört bin, evet. Kaç kupa çıkmış? Bence az çıkar. Evet, altmış kupa çıkmış. Hemen şuralara bakayım. O arkadaşıma Gray falan çıkmış. Evet, Amber. Amber nerede? Amber burada. Evet, Amber burada. Evet arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.